Bu Ventolin'i biraz fazla kullandığım zaman ellerimde titreme yahut da içimde bir titreme hissediyorum.
Evet. E, yapabilir. Yani yüksek dozda kullanmanın belirli mahsurları ve sakıncaları var.
Evet.
Aslında bugün geldiğimiz e, tıbbi tedavide diğer e, inhale steroid veya nedokromil sodyum dediğimiz Türkiye'de yeni çıktı e, ilaçları, yani iltihap kurutucu. Astım bir iltihapsa, havayolu iltihabıysa amacımız o iltihap kurutmaya yönelik olmalıdır. E, o ilaçları kullanarak e, mümkün olduğu kadar bu inhale e, beta ikiye gereksinme kalmadan götürmek.
Onlar ağızdan mı kullanılıyor hap halinde?
Tabii aynı, aynı şekilde inhaler dediğimiz
Ha, evet.
Daha kolay.
ve e, bunların spacer dediğimiz hava hazneli olanları var, piyasada var.
Hı. Hı hı.
Hı hı.
Onlarla kullanmak yan etkileri de azaltıyor. Yani bu belki
Çok daha iyi.
Evet.
e, işte boğazınıza, ağzınıza kaçan, e, hava yollarınıza gitmeyip efektif olmayan ilaçtan bu çarpıntılarınız veya titremeleriniz oluyor. Ama o e, spacer dediğimiz aletle e, hava yoluna gönderildiği zaman ilaç ağız boşluğunda ilaç kalmıyor.
Direkt oraya.
Yan etkileri de azaltılmış oluyor.
Azalıyor. Çok daha iyi.
E, onun için e, hastaların bir kısmına, çocuklara bilhassa spacer dediğimiz o aletlerle kullanmayı öneriyoruz.
Çok daha iyi.
E, ve büyüklere de e, çoğu hastaya Türkiye'de, çünkü bu inhaleri de e, yapan hasta sayısı Türkiye'de azdır. Doğru yapan hasta sayısı azdır. Bu spacer'lar bu doğru yapma olayını da kaldırıyor. Yani hasta kendiliğinden doğru
Yanlış yapamıyor. Evet.
Evet, zaten şeyinde de yazıyor
yapıyor. Ee, e, o nedenle
Hı.
prospektüsünde şekil.
spacer'larla kullanmak çok daha
Evet.
Mantıklı.
mantıklı gibi geliyor bana.
Türkiye'de var yani.
Var tabii, var.
Var, çok güzel.